Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Noraliçe. Bugün sizlerle birlikte CZ'de troll farmlayacağız. Yoğun istek üzerine CZ'de farmla lafları geliyordu çok fazla. Yok işte CZ'de farmlar mısın? Farmla lütfen CZ'de. Bugün erken kalktım 7'de. Kalktım erkenden. İlk Ardir'ime baktım, çok doluydu. Sonra CZ'de slotları gezdim derken troll slotunu boş buldum. Gerçi KS'lerle falan çok uğraştım ama güzeldi yani. Güzel bir farm videosu oldu. O zaman sözü çok uzatmadan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar. İlk RPR 3 bow'umuzu yaktık. İlk RPR geldik. Bakalım bakalım neler almışız. Şimdi neredeyse 0 coins ile başladım. 15K para vardı üzerimde. 575K para var ilk RPR'de. Yani 550K nakit kasmışız. Sadece coins'ten kazandığımız miktar. 3 bow'umuz da yandı zaten. 11 adet TS, 1 adet shell kastık. İlk kaç dakika diyelim? İlk 28 dakikada bunları yaptık ama 28 dakikanın 28 dakikası 7-24 dönmedim. Videoda da fark edersiniz işte adam geldi onu darladık vesaire vesaire. Bir de videonun başından beri çift slot dönmüyordum. Bunu da göz önünde bulunduralım yani. Ben bunları satıyorum arkadaşlar. Bunlar benim bir işime yaramıyor. O yüzden siz saklayabilirsiniz görev itemi falan filansa. Onun dışında şöyle bir ok tazeleyelim. 4000 tane de ok alalım. Tam şöyle hepsini RPR etmiş miyiz bir bakalım. Tamamdır. Hadi gidelim. Go. İkinci RPR'mize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şu anda tam ikinci RPR'deyiz. Bakayım. Evet. Kaydı açalı bir saat olmuş tam. Lakin arada işte yolda yürümelerimiz vesairelerimiz falan filan derken birazcık zaman eksildi. Hadi bir saatlik farm diye düşünürsek bir saatte 28 ila 30 arası TS kasabilirsiniz bu slottan. Yani karşı tarafta kastığınızı düşünürsek. Yarım saatte 500K nakit atıyor. Bir saatte 1M şu ana kadar öyle, bakalım ne atacak. Bu yarım saatimizde 17 adet TS kasmışız. Bilginiz olsun. Bu yarım saat 17 TS artı ilk başladığımda farma üzerimde 100 tane mavi pot vardı. 24 tane de artıya geçmişiz. Yani blue pot masrafımız 0. Bundan da 150 adet harcadım bir saatte. Artı bir 150 daha aldım. 15, 165 tane de kırmızı pot harcamışız. Bilginiz olsun. Hadi bakalım devam edelim farma. Belki değişkenlik gösterir. Ben birazcık daha shell almak istiyordum ama kaldı yani bir tane de shell. Shell istiyoruz bu sefer. Hadi gidelim bakalım.
Gider yatarız. Evet arkadaşlar, 3. RPR'mize gelmiş bulunuyoruz. Hemen şöyle özet geçelim. Bu RPR'mizde ne kazandık? Şimdi bir tane shell'imiz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu tur 5 adet shell kazandık. Düşürdük yani 5 shell. Onun dışında 28 TS'ydi en son. 28, 40, 12 TS'de daha kasmışız. Durum bu şekilde. Hadi son turumuza da geçelim. Bakalım 2 saatte bu slot ne bırakıyor, ne alacağız görelim. Tüyeceğim. Tüydük mü? Tüydük. Arkadaşlar son RPR'mizi de hayırlısıyla tamamlıyoruz. Şimdi size neler var üzerimizde hemen yorumlayayım. Üzerimizde 8 adet shell, 55 adet artı mana potu. Onun dışında da 2M'e yakın nakitimiz var. Hatta 2M diyelim, düz olsun. 2M'de nakit paramız var. 51 tane TS kasmışız 2 saatte. 8 tane de shell. Ben videoyu bitirmeden bu shell'leri de kırmak istiyorum sizinle birlikte. Harcadığımız cam potu da 300 tane. Tam yani bitti az önce 300 adet. 300 cam potu harcadık. 51 mana potu kârdayız. Yani hiç eksiye düşmeden hallettik o işi. Şimdi şu shell'leri de kıracağım. Umarım bir decoration jewel bir şeyler alırız. Amin. Hadi bakalım. Şunları şöyle şıkır şıkır kıralım da bir yüzümüz gülsün artık ya. Bu arada yeni serverlarda oynuyor olsaydım bu TS'ler en az 20M falan edecekti 2 saatte. 20M etmesi lazım ama bizde 50 tane TS 130'dan hesaplarsanız 4.5-5M falan maksimum, o da güzel paraya satarsam. Sadece slotu görün. Hani yeni serverda da aynı şekilde sonuç olarak drop'u. Ben eski serverlardan birinde oynuyorum. Dryad birleşimi yani Sirius ve Galtar'ın. Bu şekilde droplar göstermek istedim. Hadi bakalım. Evet. Aldık mı Decoration Jewel'ı? Alacağız. Hadi bakalım.
Al yok be. Refinet geldi. Olur, o da olur. Refinede de okeyim yani. Herhangi bir jevel. Abi bir tane daha TS aldık. Sayılır mı? Bugün 52 tane TS farmladık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomuz bu kadardı. Videoyu izleyen, bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Lütfen, o kadar emek veriyorum. Bugün 7'de kalktım, video çektim. Görüşmek üzere.